Do what I
Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün kaldığımız yerden WWE 2K15 serisine devam ediyoruz arkadaşlar. En son Baron Blade olması lazım. Aynen, Baron Blade'le PPV maçını, yani Extreme Rules maçını geçmek üzereydi arkadaşlar. Baron Blade'de dediğim gibi, Baron Blade'le Extreme Rules maçı yapacaktı arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar daha fazla WWE videosu istiyorsanız ve bana destek çıkmak istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan video beğenerek beni mutlu etmiş olursunuz ve daha fazla, daha hızlı WWE gelmesi sağlarsınız arkadaşlar. Çünkü ben like'lara göre serilere devam etmeye çalışıyorum. Bir seriye ne kadar fazla like gelirse o kadar fazla ağırlık vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Şöyle bir karakterime girmek istiyorum. Upgrade'den overall'ımı biraz artırabiliyor muyum? Artıramıyorum. Hiç SP'm kalmamış. Buradan hiçbir şey alamıyorum. Alabiliyorum aslında. Dur. Purchase'den 18.250 VC'miz var arkadaşlar. Çoğunuz bana şey önerdiniz. Rey Mysterio önerdiniz. Alabiliyorum şu anda ancak Rey Mysterio almayacağım. Hem istemiyorum hem de Rey Mysterio benim karakterime uygun değil. Benim karakterim kaslı, uzun biri. O yüzden Rey Mysterio uygun değil. Bu arada karakterimin boyunu kısaltmamı söylemeyin artık çünkü istesem de kısaltamıyorum ve kısaltmayayım. Yani kısaltamıyorum kısacası. Yani öyle bir seçenek yok oyunda. Bunu tek söylemek istedim şimdi. Neyse. Buradaki hedefim aslında arkadaşlar benim şu anda Randy Orton almak istiyorum. Randy Orton 27.500 VC istiyor ama hakkını vereceğinden eminim. RKO falan filan bayağı efsane olacak. Ancak öncelikle şu ability'den bir sürü şey almamız lazım. Bunlar da önemli tabii bizim için. Bunları da almamız lazım. Bunlar SP doğdu. Dur, bunlar SP, bunu demiyordum ben. Skill he. Skill'lerden de almamız lazım. Comeback falan filan bir sürü şey almamız lazım. Buradan da dediğim gibi almamız lazım işte. Buralara bakacağız işte yavaş yavaş. Birazcık daha biriktirmek istiyorum. Böyle bir 20 bin 30 bin yapmak istiyorum. Toplu harcamak istiyorum ki daha rahat olsun benim için. Neyse. Baron Blade'le olan maçımıza gidelim arkadaşlar. Facebook'tan mesaj geldi. Boş verin siz Facebook'tan mesajı. Tamam. Baron Blade'le olan Extreme Rules maçımıza gidelim. Ah. To my head, they talk to me, they understand, they talk to me. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama hepinizi yemeye geliyorum oğlum. Hepinizi yemeye geliyorum. Kendimi tokatlıyorum. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. The Hammer. Baron Blade de geliyor. Sen kimsin oğlum? Yeşilliydi Baron Blade. Ben seni ilk dövmüştüm lan, hatırlıyorum. Ben seni ilk bölümde dövmüştüm. Şerefsiz. Bunu dövdüğüm maçta telif yemiştim var ya. Haftalarca uğraştım o telif için, biliyor musunuz? Haftalarca. Videonun şeyini yapmamıştım falan filan. Editini kaydetmemiştim. Hiç uğraşmak istemedim render'la. Şarkıyı da telif yeri de kaldıramıyordum. Görüntü yerine. Görüntüden telif yemiştim. Kaldıramıyordum görüntüyü. En sonunda itiraz ettim, kaldırdılar.
Dın dın. Bakma lan bana öyle çirkin çirkin. Seni döveceğim şimdi. Seni öyle bir döveceğim ki. Annenin karnından çıkmamış olmayı dileyeceksin oğlum. Keşke doğmamış olmayı dileyeceksin.
Here we go.
Kafamı da atarım sana.
And down he goes.
Hadi senin bacağını kırmakla başlayalım. Bacağını kıralım senin. Boğazında biraz acıyor ya. <clears throat> Neden acıyor bilmiyorum. Sana vuramadım. Vuramadım. Sakın bana vurma. Sakın bana vurma. Sen kimsin bana vuruyorsun? Oh lan şerefsiz.
Has the wherewithal to avoid taking any damage.
Şerefsiz. Kafamı tat. Kafamı tat oğlum. Al lan. Allahu Ekber. Oh, ne vurdum be. Hakem nasılsın abi? Amca nasılsın? Oh, boom.
Did you see that knee?
Hadi kalk evlat kalk. Gözüm yamuk şu anda. Kalk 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 kalk. Oh, boom. Boom. Aa, vurma abi. Aa, kafam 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 kafam.
Reversal there.
Vurma vurma. Sen kimsin bu bana vuruyorsun? Sen kimsin?
Counters.
Sen kimsin? Sen kim? Ana. Ah, vurma abi.
Was able to reverse it and get out of that.
Hop. Seni kıracağım. Seni böyle ikiye ayıracağım oğlum.
Has the wherewithal to avoid taking any damage.
Sen kimsin bana böyle artistsin olsun? Bana şey demişti. Elinden gelenin en iyisini yap ki maçın bana mesaj atmıştı. Twitter'dan bana tweet attı. Dedi ki elinden gelen her şeyi yap ki seni yenince böyle bir gerçek bir şampiyon gibi gözükeyim. Yani bana kaybedince ben gerçek bir şampiyon gibi gözükeyim demişti bana.
What a boot!
Yani beni çok sinir etmişti.
Oh, after that, you're not seeing stars.
O yüzden kaybetmeyi hak ediyorsun evlat.
You're looking at constellations.
Gel buraya. Gel, gel buraya şerefsiz. Kalk ayağa. Al lan. Al lan. Al lan. Kafana kafana. Gel buraya.
Oh, back to the head, back to the temple.
Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 hop. Vur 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 vur. Hadi. Ha gayret. Hop bum. Ya kameranın da şarjı bitmek üzere, o sinir bozucu ya. Şimdi fark ettim onu. Unuttum kamerayı şarj etmeyi. Neyse. Ben bunu dövmeye devam edeyim. Kamera şarjı bitince ben anlarım. İnşallah anlarım. <laughs> Neyse.
This guy's getting worn out.
Hadi. Allah'ın bacağını kıracağım senin. Kalk ayağa. Kalk ayağa, sana çok işimiz var. Gel gel gel. Gel biraz dışarıda dövüşelim evlat. Uç bakayım aşağıya. Vuramadım. Yat lan yere.
Hands land here, ladies and gentlemen.
Geliyorum evlat. Geliyorum. Kalk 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 kalk. Sinatörüm geldi. Hakem hemen saymaya başlama sen de. Hadi.
2.
Hop gel lan buraya. Seni boğacağım. Seni boğacağım oğlum. Seni boğacağım. Seni boğacağım.
And there's the submission.
Seni boğacağım. Kafanı kıracağım oğlum senin.
Does that look painful?
Hop.
This is serious gut check time.
Kırdım oğlum kafanı. Kafası bildiğin kırmızı kırmızı. Neyse tamam hadi bırakıyorum.
4. And he lets him Well, he might have been losing some of his grip there anyway.
Gel içeride kapışalım. Gel gel.
He probably figured it would be better to release the hold now before his opponent could counter.
Gel sana bir finisher çekeyim. Finisher. Hop. Boom. Kafamı da atarım sana.
The headbutt.
Hadi finisher çekelim sana. Haydi finisher çekelim sana.
Don't get up.
Haydi. Haydi finisher geliyor. Finisher geliyor. Finisher geliyor. Oh boom.
He's measuring.
Tuttum. Tuttum. Engelleyemedi. Engelleyemedi ve boom. Pin.
He's going for the pin.
1 2 3.
Could be. All good things must come to an end.
Shoot to my head, they talk to me, they understand, they talk to me. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Sen kimsin? Şerefsiz Brandy, Brandy diyorum yine. Baron Blade.
Here is your winner, the Hemet.
The Hammer. Extreme Rules PPV'deki ilk maçımızı yendik. 73 bin. O ses de. 73 bin VC'miz oldu. Bonus 50 bin VC verdi. You may have won the match but I still getting that's what really matters. Bu maçı kazanmış olabilirsin ama hala ben senden önce WWE Championship'e gidiyorum. Alma fırsatını yakalıyorum, alıyorum diyor. Önemli olan bu diyor. Son cümlesini de anlamıyorum. Anlamadım. Promotion new brand. Yakında main event'e gideceğim arkadaşlar diyor. Aa yok, main event'e geçmişim galiba. Evet, galiba main event'e geçtim arkadaşlar. Main event yani ben hangisini WWE Superstars'taydım ben galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonraki gelen şey main event arkadaşlar. Bunu biriniz yorumlarda yazmıştı bana. Sıralama sırayla yazmıştı bana. Çok güzel oldu bu. Efsane bir şekilde VC'miz oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu bu. Her şeyi alabiliyoruz şu anda. Şimdi ben açıkçası Randy Orton'u ilk başta almak istiyorum arkadaşlar. Randy Orton benim için önemli. Randy Orton'u aldım gitti. Yes, moveset ayarladık. Tamam, şu an Randy Orton var elimizde, tamam mı? Randy Orton elde. Şu an elde var Randy Orton, tamam mı? Şimdi skill. Skill'lerden anlamıyorum arkadaşlar. Skill'lerde ne alsam, ne etsem, ne yapsam bilmiyorum. Bir tane şunları almak istiyorum. Catching Finisher. Birisi sana zıplarken tepeden finisher'ını onu kullanıp alabiliyorsun. Bu Randy Orton aslında iyi bir şey olabilir düşündüğüm şeyse. O bana yukarıda atlarken ben de onu arkaya öyle aşağı deviririm ve kazanmış olurum. Bunu almak istiyorum açıkçası ama param fazla yok. O zaman şey arkadaşlar, burada siz bu menüden bana ne almamı istediğinizi söyleyin arkadaşlar. Buradan siz görebiliyorsunuz, böyle sırayla ben aşağı doğru iniyorum. İşte sizin böyle benim almamı düşündüğünüz bir şey varsa bir sonraki bölümde veya ondan sonraki bölümde alacağım arkadaşlar. Şimdilik VC'ni boş harcamak istemiyorum veya buradan attribute'tan hangisini mesela burada VC ile bunun bir sonraki aşamasına geçebiliyorum. Buradan da yapmamı isteyebilirsiniz. Bu VC'lerle benim ne yapmamı istiyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok üzgünüm, kameramın da şarjı bitti. Bir sonraki videoya kadar şarj olur tahminimce, bu videoyu bitirene kadar ve ben de başka video devam ederim. Şimdi main event'teyiz oğlum, bildiğim kadarıyla anything lined up this week. Bu haftalık bir şey yok diyor senin için. Mark Henry veya R-Truth'la maç yapmamı seçtiriyor arada. Dark Match neydi? Dark Match hatırlamıyorum. Daha fazla VC verecek. Tune Up'ta şey verecek. Neydi o? Takipçi. Ben takipçi istiyorum şu anda. Main event'e geldik diye gördüğünüz gibi arkadaşlar. R-Truth'la ilk maçımızı yapacağım. R-Truth'u seviyorum çünkü böyle what's up diye giriyordu, böyle çok efsaneydi. Evet, they talk to me. Şimdi tam Randy Orton oldu arkadaşlar. Talk to me.
The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from Istanbul, Turkey.
Şimdi tam Randy Orton oldu, böyle RKO Marko falan yapacağız. Efsane olacak beyler. Çoğunuz da istiyordunuz Randy Orton'u. R-Truth gel R-Truth. What's up diye giriyordu eskiden. Hala öyle mi giriyor bakalım. Yo. Yo.
Approaching the ring.
Yo. R-Truth böyle girmiyordu ya. R-Truth böyle koşa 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 geliyordu böyle, elini sallıyor böyle fıt yapıyordu böyle, elini sallıyordu böyle, sonra what's up diye bağırıyordu böyle. Böyle elinde mikrofon vardı sanırsam. Efsaneydi ya, eski WWE daha iyiydi. Başlıyoruz.
You want to talk about exciting
R-Truth'cum, ben seni çocukken çok severdim ama şimdi döveceğim seni.
hip-hop lyrics that sends the WWE Universe to its feet?
Şimdi seni dövmek zorundayım arkadaşım benim, canım benim. Şimdi senin o zarif vücudunu, beynini, her yerini kıracağım.
Then it's this man. And like he says, the truth shall set you free.
Şimdi seni döveceğim kısacası.
Ooh, and he got dropped.
Hadi. Hadi seni dövelim biraz. Allahu Ekber. Dur, benim de canım acıdı. <laughs> Seni biraz bacağını kıralım.
That laid him out cold. He's still down after that.
Dur. Dur, gel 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 hop. Dur. Çok fazla gel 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 dedim. Seni şimdi bu belini kıralım.
Body slam here.
Gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Allah, kafana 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 kafana.
Hero firing away, displaying tremendous passion.
Kalk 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 kalk. Daha neler neler yapacağım sana. Daha neler neler yapacağım, kalk ayağa. Sana ayağa kalkma dedim sana. Sana kim ayağa kalk dedi. Sana kim ayağa kalk dedi. Şerefsiz. Atla bakayım aşağıya. Abi ben oraya atmak istemedim seni. Neyse, iş görür yine de. Hop. Hop. Boom. Kırdım belini. Kırdım belini, gel buraya. Gel buraya, bana bir kere bile vuramadın.
Oh, and a reversal by R-Truth.
Oyunun zorluğunu arttıracağım. Oyunun zorluğunu arttıracağım. Allahu Ekber. Aa, acıdı.
I don't know if this arena can take another impact.
Acıdı. Göğsüm acıyor. Anne. Allahu Ekber. Uç bakayım şuraya. Uç bakayım, uç bakayım. Oo, fake RKO yaptım sana. Gel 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 gel. Aşağı döveyim seni biraz. Allah.
Big kick echoing around the arena. There's another great kick.
Allah.
He's putting those educated feet to good use.
Karnına karnına. Karnına karnına vururum senin. Kafana bir tekme atmışım.
And he's toast.
Manyak şey seni. Hakem hemen de şey yapma sen de ya.
Watch it. Watch it.
Geç bakayım şuraya. Geç bakayım şuraya. Geçer misin?
4.
Şuraya bir yere geç lan artık.
Watch it.
Lan bir türlü geçiremedim seni oraya. Neyse bir şey olmaz. Her türlü döveceğim seni. Aa tam sandalyeleri. Şey merdivenleri pardon. Boom.
Just physically dominant.
Merdivenlere sayılır. Hadi gidelim Arthur.
And he gets back in the ring.
Gel gel.
And it's imperative he gets back.
Diye sallanıyor görüyorsunuz değil mi?
And he gets back.
Niye geliyorsun oğlum? Sen niye geliyorsun? Şimdi dayak yiyeceksin oğlum sen. Niye geliyorsun? Allah Allah vurma abi. Abi ah kafam. Abi niye vuruyorsun abi? Öldür. Ah vurma abi. Abi vurma. Abi vurma. Yapma Arthur'cum. Arthur ben seni çok severdim abi. Abi abi yapma. Ah kafam.
The leg across his opponent.
Kafam acıyor, boynum acıyor, her yerim acıyor. Kaçamıyorum abi.
With a decisive kick.
Şaka yaptım lan, sen kimsin bana halleniyorsun? Sen kimsin?
Stiff headbutt.
Kafamı tat. Hepiniz kafamı tatacaksınız oğlum, gün gelecek. Bir türlü çıkamadım yukarı. Neyse bir şey olmaz. Kalkma, kalkma. Hayır, hayır, hayır. Kalkmacı.
He's got him.
Niye kalkıyorsun? Niye kalkıyorsun ki?
Talk about meeting of the mind.
İlla kalkacağım diyorsun ha. İlla kalkacağım diyorsun ha.
STO.
İlla ha. Kalkma. İşte bu çocuklar anlamıyor artık ya. Bunları anlamıyor artık ya. Geç bakayım şuraya. Geç bakayım şuraya. Sana bir signature çekelim. Hadi. Bum. Kafasını kırdım.
Devastating.
Kafasını kırdım.
Devastating.
Finisher'ım geldi. Finisher'ım geldi.
You can
Ya finisher'ım geldi. İlk RKO'muzu atıyoruz. İlk RKO'muz geliyor. RKO. Out of nowhere. RKO.
There's the cover.
1, 2, 3.
I don't believe it. This
Bu zorluğu arttırmamız lazım beyler. They talk to me, they understand, they 85K takipçimiz oldu arkadaşlar. Yakında kanalın takipçisine ulaşacağız. 150.000. Bu arada arkadaşlar bugün cumartesi akşamı 149.000 aboneyiz hala. 150.000 olacağız tahminimce pazar veya pazartesi ve 150.000 olacağız yani neredeyse. Baya güzel bir başarı bu. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Teker teker teşekkür ediyoruz hepinize. 150.000 kişi yani. Zaten 200.000 özel çok güzel bir fikir var aklımızda. Tahminimce ben yapmak zorunda kalacağım ama mükemmel bir fikir arkadaşlar. Bunu yaparsak mükemmel olacak yani dediğim gibi. Next event. Station. Yine yapacak bir şeyimiz yok diyor. Ve yine bize iki kişi sunuyor. Sheamus mu yoksa Jack Swagger mı? Abi Sheamus'la çok maç yapmak istiyorum biliyor musunuz? Abi yine tune up yapacağım. Bana küfür edersiniz belki full tune up yaptığım için ama Sheamus'la çok maç yapmak istiyorum. Sheamus'u istiyorum. Sheamus'um benim. <laughs> Tövbe tövbe.
Abi biz zorluğu atırmayı unuttum. Neyse. Şehmuz. Gir Şehmuz gir. Yo.
And approaching the ring,
Haç takma. Haç giyme. Haç giyme.
167 pounds,
Haç giymiş tişört haçlı. Olmaz öyle.
Sheamus.
Takacaksın cübbe. Yani olmaz öyle haç maç. Ayıp. Bak donuna da takmış haç.
This is it. These two superstars will test each other's will to determine who the best competitor is here tonight.
Sen donuna da mı haç taktın oğlum? Biz Müslümanız. Biz Müslümanız oğlum. Dur yanlışlıkla dışarı çıktım. Neyse. Gel gel yaklaş bana. Yaklaş bana yaklaş. Oy. Kestim senin. Gözlerini kör ettim seni. Aa giremedim, içeri giremedim. Yapma abi. Aa, aa gözüm. Aa, vurma vurma. Oha yeter artık, vurma. Ah. Vurma abi yeter. Abi yeter. Abi yeter. Yeter.
Sure, we'll be able to see the handprints left by that chop.
Aa, öldüm. Öldüm.
You know, Sheamus grew up in Dublin, Ireland, and get this, he was part of his church choir.
Yaşamıyorum beyler artık. Gittim ben. Vurma. Aa ayağım.
<laughs> Before he made his way to WWE, Sheamus received several acting credits for appearances in film and television in his native country.
Ayağım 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 ayağım. Uf, vurma abi göğsüne abi. Şehmuz abi. Sen çok büyüksün abi. Abi hiç bronzlaşmayı denedin mi? Ha?
Drops another one.
Gel bronzlaşalım beraber abi, vurma. Gel plaja plaja gidelim. Sen kimsin lan?
What an elbow.
Ha? Kimsin? Kaç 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 kaç.
Now back to the ring.
Gel lan gel.
And he's heading back in.
Gel. Sen nereye geliyorsun? Sen kimsin bana vuruyorsun lan? He?
Oh!
Süt şeyi tenli, süt tenli lov.
Wow!
<laughs> Ne diyorum ben ya?
What an STO!
Neyse ben seni döveceğim yine de oğlum Şehmuz. Sen benim canımı acıttın Şehmuzcum. Şehmuzcum sen benim canımı acıttın. Şehmuz.
This is going to be outside the ring.
Şehmuz. Sen benim canımı acıttın. Çok büyük hata yaptın. 2010 style'a. Gel seni biraz belini kıralım. Senin belini kıralım.
He knows his opponent is completely helpless to his submission hold.
Bel kırma şek tarzı falan.
Look at him trying to use all the strength and power he can muster to escape this.
Belini kıramadık. Kalkma. Kalk. Kalkma. Lan git.
And down he goes.
İstenmiyorsun burada. Git, istemiyoruz seni. Gelme.
And we're headed back between the ropes. And he gets back in.
Gelme. Gelme diyorum sana, niye geliyorsun? O kadar sana gelme diyorum sana. Yoksa kırarım seni. Demedim mi seni ikiye kıracağımı? İkiye ayıracağım oğlum seni. Allahu Ekber. Hadi kalk. Hadi kalk. Kalkma. Tamam vazgeçtim. Kalkma. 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 Aa kaçtın. Sen kimden kaçıyorsun lan?
And it's here.
Sen kimden kaçıyorsun? Şerefsiz.
And he gets leveled.
Şehmuz. Şehmuz gel buraya Şehmuz. Sana çok şey göstereceğim. Al lan. Al lan. Al lan. Hadi Şehmuz kalk. Bu sefer kalkmana izin veriyorum Şehmuz. Bu sefer kalkmana izin veriyorum Şehmuz. Gel buraya Şehmuz. Oo, kırdım yine seni. Ortadan ikiye ayırmak çok güzel bir şey. Hadi gel dışarıda oynayalım biraz. Gel yine dışarıda oynamak istiyorum seninle.
He anticipated that move perfectly.
Aa, ayıp ettin Şehmuz. Ayıp ettin Şehmuz.
And here he has the wherewithal to avoid taking any damage.
Ayıp ettin. Şerefsuz. Ya espri gördünüz mü? Yani Şehmuz şerefsuz. Tamam.
Ah. Oğlum yine başladı bana vurmaya bu ya. Ben çay koyup geleyim mi? Vallahi bu 2 saat vuruyor. Heh, bitirdin mi? Çabuk kalk lan. Çabuk kalk. Hop. Ah. Hadi vurma. Tamam, kaldırdı beni. Hop. Abi too late.
And he's forced back in the ring.
Aa, içeri ne atıyorsun? Biz dışarıda eğlenecektik Şehmuzcum ya.
And this is going to return to the ring.
Biz dışarıda eğlenecektik Şehmuzcum. Şehmuzum benim. Allahu Ekber diye kırdım senin belini. Seni şimdi gel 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 gel.
Listen, we all know Sheamus has not always been a fan favorite.
Gel ortada bir şey göstereceğim sana. Sana bir signature verelim.
But when he had a change of heart, WWE fans were right behind him.
Boom. Hadi boom. Her yerine vuracağım senin. Her yerine kıracağım seni.
Sheamus was one of the best WWE superstars that stood up to the factions that what a maneuver.
Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim seni. Çok pis gaza geldim beyler. Beyler çok pis gaza geldim biliyor musunuz? Dur şimdi finish çekmeyeceğim sana.
I don't like how slow he is to react right now.
Oh Allah. Deliyim oğlum ben.
Trying to get under his opponent's skin with this one.
Deliyim oğlum ben, deliyim ben. Ben deliyim. Kalkma işte. Kalkma. Hemen kalkmak istiyorsun. Hemen. Anca kalkarsın zaten. Şuraya uç bir bakalım. Allah yap, vuramadım. Vurmak istiyordum ben halbuki.
And he is back in the ring.
Allah kafama attım sana. Şerefsiz Şehmuz. Gel sana bir şey yapalım. Ama şey rope break olacak ya. Rope break, rope break. Hop. Aa vuramadım ya. Ah vurma vurma abi. Kafam. Kafam abi, kafam yüzüme vurma. Ben yüzümle para kazanıyorum.
Has the wherewithal to avoid taking
Şerefsiz. Niye yüzüme vurdu şerefsiz?
Yeah, that'll take the wind out of your sails.
Niye yüzüme vuruyorsun? Çok kötü bir ses çıktı. 2, 3. Yüzüme vurmayacaktın oğlum sen. Sen benim yüzüme vurmayacaktın oğlum. They talk to me, they understand, they talk to me. Şimdi zorluğu arttırma zamanı geldi arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Zorluğu arttırma zamanı geldi. Hard'da gördüğünüz gibi. Ve Legend'i aldık. Zaten Legend'den sonrası da yok. Ne kadar zorlanacağım bilmiyorum. Hadi bir deneme yapalım. O denemeden sonra da bir sonraki video için videoyu kapatalım yani, bitirelim yani, bitsin. Yani yeter. Yeter bu videoluk bu kadar yeter. Kamerada şarj olur artık. O zamana kadar ben de yeni video çekerim. Çünkü video çekmem lazım. Tamam, next event bakalım ne diyor. Yine bize verecek bir şey yokmuş. Alberto Del Rio. Alberto Del Rio ile maç yapabiliriz. Sami Zayn var. Zayn. Ha, One Direction'daki Zayn mı acaba? Tamam. Alberto Del Rio ile Dark Match yapalım arkadaşlar. Bu seferki daha fazla para verecek bize. Daha fazla maaş verecek bize. Ben parayı severim biliyor muydunuz? Hepimiz seviyoruz parayı. Bu arada ışıklandırma akşam olduğundan dolayı biraz kötü olabilir.
Alberto Del Rio is heavily influenced from his lucha libre background in Mexico and has added a ton of moves to reach Great heights.
Üzgünüm. Bir şey olmaz. Ben seni yine... Aa, vuramadım. Sen kime vurmaya çalışıyorsun? Meksikalı Low.
Hard shot to Alberto.
Gel buraya. Irkçı değilim bu arada. <laughs> Allah'ın Allah'ın. Kafanı kırdım senin.
Away, displaying tremendous passion.
Kafanı kıracağım senin. Yat lan yere. Kalkma. Kalkma lan. Sana kalkma diyorum. Şerefsiz Alberto. Ben seni hiç sevmiyorum biliyor musun? Ben bu Alberto'yu hiç sevmiyorum.
If you ask me,
Gerçekteki WWE'yi sevmiyorum ben bu Alberto'yu.
powered him up.
Hadi uçuralım seni. Haydi uçuralım. Hop. Bum. <laughs>
Just physically dominant.
Alberto'cum. Bence yat yere. Allah yine FPS düştü.
Wait a minute, what's he doing here?
Şaka yaptım. Aslında FPS şaka yapmadım ama yine de döveceğim seni. Yine de döveceğim seni. Aa vurma.
Reversal from Alberto Del Rio.
Sakın vurma abi. Aa bacağım. Vurma bana bir daha. Sakın bana bir daha vurma.
The wherewithal to avoid taking any damage.
Sakın bana bir daha vurma. Tamam mı?
Wow, Cole, did you see that?
Teşekkürler.
That laid him out cold.
Dışarı çıkalım mı? Gel dışarı çıkalım diyecektim.
What's he got in mind?
Aa, kafam. Kafam kafam kafam. Dışarı çıkmak istiyordum ben halbuki seninle.
When it comes to skills in the sport so far, Alberto Del Rio is second to none.
Seninle çıkmak istiyordum Alberto. Aa kolum. Kolum.
Del Rio could grapple on the mat.
Gel buraya.
He's a submission expert and is a mixed martial arts expert.
Gel buraya. Aa! Of, manyak vuruyor lan bu.
Del Rio was a gold medalist at the Pan American Games and can even take to the air like a luchador.
Bu işi ciddiye almamız lazım beyler. Bu şey çünkü. Legend oynuyoruz şu anda.
And that
Legend oynuyoruz, ciddiye almamız lazım. Ciddiye almamız lazım dedim size. Size sus.
reversal.
Size sus demedim bu arada. Size sus dedim az önce biliyorum ama. Olsun. Yine de kolunu kıracağım senin. Sonra da kafanı kıracağım senin. Yumruklayacağım böyle yüzü kanayana böyle yüzünü mahvedene kadar yumruklayacağım seni oğlum. Böyle bir daha böyle kameralara karşı çıkamayacaksın. Şerefsiz. Allah Allah. Kalk ayağa.
After all of these shots to the head, I've got a feeling that soup's going to be on his diet for the foreseeable future.
Kalk ayağa. Sanki böyle sana senelerce kin beslemiş gibi hissediyorum Alberto.
You know, Cole, Alberto Del Rio's abilities make him a unique opponent.
Üzgünüm Radio. O vurma. Kaç kaç kaç.
The thing about it is that in every area Del Rio can fight in, he's practically an expert.
Aa vuramadım. Abi too late.
It's tough to beat that.
Karnım acıyor. Karnım ağrıyor. O belim de ağrıyor ama benim belim ağrıyor. Oyundaki ben değil. Hop. Sen kime hareket yapıyorsun? Sen kime hareket yapmaya çalışıyorsun?
He's got his opponent, and what's he going for here?
Hop. O belim. Belim. Bu Alberto çok manyak oynuyor. Hızlıca bitirmemiz lazım bunu. Ah kolum. Benim de acı olan şey, ağrıyor olan şaka maka. Sırtıma vurma, sırtım ağrıyor. Çok çalıştım ben. Beton taşıyorum sabahtan beri. Oh. Her yere inşaatta çalışıyorum ben abi.
He's going for the pin, and there's still plenty of fight left.
Vurma bana.
Now, who does a methodical pace speak to, King?
Ne diyorum bilmiyorum. Kalktım.
Well,
Yeter artık. Yeter artık.
competitor takes his time.
Yeter artık.
It gives everybody a chance to catch their breath.
Seni biraz uçuralım. Geç lan şuraya.
So I don't know.
Oh, kafa attım sana. Geliyorum oğlum sana doğru. Geliyorum oğlum.
You can tell by the pain Alberto Del Rio's opponents are put in that he took time in creating his moves, especially for WWE competition.
Allah üstünden geçtim senin. Kalkma. Sana kalkma dedim. Signaturum bu muydu? Ciddi misin? Uf.
This match is once again changed in favor of Alberto Del Rio.
Manyak vurdu bana. Signatur yaptım az önce biliyor musun? Uf. Az önce signatur yaptım beyler. Ya böyle şeyle vurdu ya. Anladınız siz, şu neresiydi işte şu.
Launched back into the ring.
Buna ne, bu neyse işte onunla vurdu. İçeri gir, içeri gir.
And this is going to return to the ring.
İçeri girmek istememeliydin. İçeri girmemeliydin lan. İçeri girmemeliydin lan.
He may be three count here.
RKO. 2 3.
I don't
İçeri girmemeliydin oğlum. They talk to me, they understand, they talk to me. Doğru mu söylüyorum? Hala bilmiyorum. Bunu öğreneceğim, bu şarkıyı öğreneceğim var ya. John Cena Randy Orton'u Iron Match'te WWE şampiyonluğu için yenmiş Randy Orton'u. Gerçek Randy Orton benim oğlum. Pardon. Gerçek Randy Orton benim oğlum. Sizi mahvedeceğim. Geleceğim var ya SmackDown'a ve Raw'a. Hepinizi mahvedeceğim oğlum. Çünkü gerçek Randy Orton benim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve dediğim gibi şu anki VC'lerimle 59.500 VC'm var. Daha da artacak bu çünkü iki tane video arda arda çekmeyi düşünüyorum. Neyse. Ne yapmamı istediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazla WWE videosu istiyorsanız ve bana da destek çıkmak istiyorsanız aşağıdan video beğenerek bunu sağlamış olursunuz arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi beyler ya. Bitti. Hala atamadık. 10. dakika. Çok geç oldu. Gol atmamız lazım. Şu araya ver. Çok güzel. Orkun. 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 Ben dedim size çok geç diye. Ben dedim size çok geç diye. Bu gol gelmesi lazımdı. Bu golün gelmesi lazımdı. Orkun yine attı abi. Son bölümde de iki maçta da 4 gol atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ya 4 ya 3. Burada da ilk golü yine Orkun buldu. Çok güzel. Orkun'la bayağı iyi gidiyoruz.